Herkese merhabalar. Ee, insanları biraz daha aydınlatalım. Şu anda piyasada olanlar güzel Philip olayı. Antik dönemden yakın döneme geldiğinizde bu tapınak şövalyelerinin yaşamış oldukları, yaşatmış olduklarıyla alakalı. Yani neyi kastediyorum arkadaşlar? O günün teknolojisiyle bugünün teknolojisi arasında çeşitlilik farkı var. Şu anda küresel nizamla Donald Trump'ın arasında ciddi bir savaş var. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok ciddi bir borç yükü var. Ee, kabaca otuz sekiz trilyon dolara dayanmış ee, bir borç yüküyle karşı karşıya Donald Trump. Gayri safi milli hasılası on dokuz trilyon. Dolayısıyla hedefi Çin. Çünkü birkaç sene içerisinde, yani maksimumda beş altı sene içerisinde ekonomik olarak Çin'in Amerika Birleşik Devletleri'nin önüne geçeceğini biliyor. Biden yönetimi zaten saatli bir bombayı Beyaz Saray'a bıraktı. Trump mevcut küresel elit nizamı kabul edip aynı şekilde devam etseydi şu anda çok daha sıkışık bir durumda olacaktı. Fakat tarihte yaşanmışlıklardan ders alıp arı kovanına çomak soktu. Dolayısıyla ons altında bu dört yıllık yayın hayatımızda yaşanılan işte mesela geri, geri gelişler, alım bölgesi, evet düştükçe al, kademeli al, iki buçuk ay, üç ay, ardından toparlama, kademeli bir yükseliş. Şimdi dikkat ederseniz göreve geldiği gün yaşananlar, göreve geldikten on beş gün sonra yaşananlar, iki bin dokuz yüz elli altı hareketi bir ons altında, ardından aşağı baskılama iki bin sekiz yüz yetmiş üç aşağıda kuvvetli bir destek rakamı. O kırıldı. iki bin sekiz yüz elli bölgeleri, elli bir bölgelerinde video çektik. Oradan toparlanma, beklentiler paralelinin üstünde geldi. Bu küresel mevcut para nizam sisteminin Donald Trump'la yaşadığı ciddi bir savaş. An itibariyle baktığınızda vadeli işlemlerde, Amerikan borsalarında, kripto aleminde çok garip şeyler oluyor ve bu gariplikler devam edecek. Sadece Çin'e ekstradan bir yüzde on vergi olarak algılamak yerine olaya makroya bakıp mikroya çekerek ons altındaki iki bin dokuz yüz dört dolar üstündeki kısada bizim için güçlü bir destek rakamı aşağı bastı. iki bin sekiz yüz yetmiş üçten geri topladı. iki bin dokuz yüz dört dolar üstündeki saatlik hareketler, haftalık kapanışlar bize iki bin dokuz yüz elli altı dolar ve üstündeki gerçek yukarıdaki direnç rakamını açtırır ve piyasa üç bin dolar üstünde rakamları konuşur. Dolayısıyla ons altın yatırımcılığı, e, ons kelimesini çok kullanıyoruz ama yurt içine indirgediğimizde gram altın. İçeriye geldiğimizde tabii dün gece yarısı Birleşik Devletler'de yaşananlar ve Çin'e uygulanan bu ekstra vergiler, Artı Meksika, Kanada tarifeleri. Orada Hazine Bakanı bir miktar esnemeli konuşma yaptı. Fakat hedefte Çin var. Trump yanına Rusya'yı alıp Çin'e doğru yürürken Çin yapay zeka vesaire buna karşılık veriyor. Fiziki altın alımlarını güçlendiriyor. <laughs> Artık Şangay, Londra savaşı da bir nevi terse döndü. Tapınak şövalyelerinin hikayesini zaten birçoğunuz bilirsiniz. Bilmeyenlere de küresel mevcuttaki para finans sisteminin o günkü tarihleri Güzel Philip döneminde, Fransa Kralı döneminde yaşananlarla bir farkı olmadığını, sadece teknolojiyle desteklenip çeşitliliğin arttırılması, Donald Trump'ın bu çeşitliliğe çomak sokması, birçok e, <clears throat> Amerikan e, borsa şirketinin aşağı yönlü hareketler tüm dünya geneline yayılıyor. Mesela iç piyasada faiz indirimi artık kesin. Onunla ilgili yorumumuzu yaptık. Biz aylar önceden söylüyoruz işte Aralık'ta geleceğini söyledik, Kasım ayında. Nihayetinde faiz indirimi gelecek. Piyasalardaki coşku yerini ılımlı havaya bıraktı. Burada da neye dikkat ediyoruz? Trump'ın küreseldeki şok etkisine. Dolayısıyla stabil gidiyor içeride borsa. Yoksa bugün çok daha yukarıda rakamlar görecektik. Dolayısıyla içeride şu anda e, pazarda <coughs> şimdi gene halk diline dönelim. Arkadaşlar bir kilogram hıyar size söz verdiğim gibi yüz T L üstüne çıkmış oldu. İçeride bir Amerikan dolarıyla e, işte yedi yüz gram altı yüz gram kadar hıyar alınırken şu anda dört yüz grama düştü. Dolayısıyla e, güllaç endeksine bakabilirsiniz, hıyar endeksine bakabilirsiniz. Bu size garip gelir ama aslında ölçüm teknikleri budur. E, bir litre motorun fiyatına bakabilirsiniz. Kısaca şu anda Türkiye'deki en ucuz şey de dolar. Dolayısıyla Mart-Nisan dönemlerinde gelecek olan bu turistlerin sayısını arttırmak için içeride ciddi bir rezerv kaybı var. Merkez Bankası ciddi oranda döviz çıkışı yapıyor şu anda piyasayı da dengede tutmak için. Faiz indirimi geliyor. Anlaşmalar yapıldı. Tahvil piyasalarında iki yüz elli baz puanlık faiz indiriminin çok ötküsü, ötesinde etkileri olacak. İç piyasayı genişletmek için bir mücadele var. Mart ayı çok sıkıntılı, çok ciddi firma batışları, iflas haberleriyle karşılaşacaksınız. Dolayısıyla kurun da ciddi bir desteği olacak. Biz burada kırk iki bölgesini hızla bekliyoruz. Faiz indirim kararlarından otuz sekiz bölgelerini bekliyoruz. Bizim için gram altında beş bin lira hedef, kısada ortada hedef, hayal değil. Bizim büyük hedefimiz yıl sonuna kadar minimumda altı bin T L rakamı. Burada ons altında iki bin dokuz yüz dört rakamını radarınıza alın. Dolar T L'de de faiz indiriminin hemen ardından yirmi dört kırk sekiz saatlik hareketli ortalamalarda da otuz yedinin üstüne atmasıyla otuz sekiz T L rakamı. Dolayısıyla altın psikolojik anlamda insanlara hem destek verir hem düşüşlerde çok ürkütmez, korkutmaz. Bunu bir de fiziki olarak alıyorsanız harika bir şey olur. Hem yatırım tavsiyesini isteyen istediği yerde alsın.
Dolayısıyla bu şekilde hareketler olacak arkadaşlar. O rakamlara dikkat edin. Ons bacağında yaz aylarına doğru da beş bin T L rakamı, yani yazın ortalarında vesaire hayal değil. Biz önceden söylüyoruz. Piyasa bizim peşimizden geliyor. Aynı şekilde devam ediyoruz. Dolayısıyla iki bin dokuz yüz, iki bin yedi yüz doksan bir rakamı vardı biliyorsunuz. Trump ilk kazandı. Ardından on beş gün içerisinde yukarı sert attı. Şimdi on gün olmadı. Aşağıdan geri toparlamaya başladı. Dolayısıyla vadeler kısalıyor. Altın gapli geliyor arkadaşlar. Şimdi Nvidia'ya baktığınızda yaşananlar ortada. Kriptoda bir günde yüzde sekizlik onluk yükselişler aşağı geliyor. Ons altında maksimum iki buçuk üç oranındaki aşağı yönlü hareketler bir alım fırsatı doğuruyor. yüz dolar gibi bir indirimde içeride iç piyasada iki yüz lira gibi uygun fiyattan daha aşağıdan alıp satmadan kademeli alımlarla gramaj arttırarak oluyor. Altın yatırımcılığı benim bildiğim bu şekildir. Bu aynı zamanda bir kadim öğretidir. Bu insanların geninde vardır. Fakat psikolojik anlamda sabrının sınırları zorlanan insanların yüksekten alıp düşükten satma alışkanlığı vardır. İşte bu ters alışkanlıkları değiştirmeye, gerçekleri anlatmaya, küresel para finans sisteminde aslında nelerin olduğunu anlatmaya dilimiz döndüğünce devam edeceğiz. iki bin dokuz yüz dört dolar rakamını e, telaffuz ediyoruz ısrarla şimdi. Yeni destek rakamımız üstüne kapattığı her an ve zaman iki bin dokuz yüz altmış üstündeki saatlikleri konuşacağız. Dolayısıyla bir sıkıntı yok. Trump aynen öngördüğümüz gibi herkes onun için ne derse desin aslında ons altında yeni indikatörünüz son dört aydır Sayın Donald Trump diyoruz. Dolayısıyla şunu da söyleyeyim de bakın ben teknik bir analist değilim. Kendimce kendimi eğiterek teknik anlamda da yorumlar yapmaya, yapmaya çalışıyorum. Ben aslında bir temel analistim. Fakat görüyorum ki bu kadar büyük bu konuda uzman olduğunu söyleyen insanların S and P beş yüzde indikatör olarak alıp orada altı bin iki yüz yukarısını hedef almaları gerekirken aşağılarda al verip insanları yüksekten aldırıp düşükten sattırma olayı, bu çok kötü bir şey. Orada da bir miktar sabırlı olunması gerekiyor. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Kendinize iyi bakın. Kısa aydınlatıcı bir video oldu. Görüşmek dileğiyle.